Dördüncü sorudayız. Verilen ifadeyi düzenledik. P, Q parantezini alırsak Q eksi P olur. beş yüz yirmi. Bu haldeyken bu soruya, bu P ve Q'ya asal sayılar verip bunun beş yüz yirmiye eşitliğini bulmak oldukça zor. Dolayısıyla beş yüz yirmiyi asal çarpanlara ayırırsak çok daha rahat göreceğiz. Çözümü yüz otuz ikiye böl altmış beş, beşe böl on üç, on üçe böl bir. Bakın çarpımlarıyla farklarının çarpımı beş yüz yirmi. Asal sayılara bakalım. Örneğin on üç ile beşi alırsak on üç çarpı beş çarpı on üçten de beşi çıkarırsak sekiz kere altmış beş beş yüz yirmi olduğu için P on üç, daha doğrusu Q on üç, P de sekiz olur. Toplamları da on sekiz olarak bulunur. Doğru seçenek Ceyhan'dır.